Evladım, buradan nasıl çıkacağız? Çok korkuyorum.
Korkmana gerek yok korkunç öğretmen. Merak etme, buradan çıkmanın bir yolunu bulacağım ben. O arkadaşlar merhabalar, selam geldiniz, hoş geldiniz bakın. Nasılsınız, iyi misiniz Çalışkansı? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir hapishane düştük arkadaşlar. Buradan kaçmanın bir yolunu bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada şu anda gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve yanında çıkan zil tuşuna tıklarsanız isminizi okuyacağım. Hadi bakalım Çalışkansı, dediklerimi yapın. Eğer arkadaşlar isminizi okumamı istiyorsanız video like atın ve kanalımıza abone olun. Ve sonra arkadaşlar yanında çıkan zil tuşuna tıklayın. Eğer bu üçünü yaparsanız isminizi okuyacağım. Ve arkadaşlar yorumlara da Çalışkan ailesi sövmez. Bu saçma zanlarında yorumlara kalp bırakıyorum ve yorumlarını beğeniyorum. Hadi bakın arkadaşlar, dediklerimi yapın. Hadi bakın, hala dediklerimi yapmayanlar var. Onların ismini okumam yapmazsınız. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar video like atıp kanalımıza abone olduğunuza göre ben de isminizi okurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Hale, Kerem, Büşra, Cabbar, İsmet, Pelin, Okan, Yaren, Veli, Zeynep, Furkan. Evet arkadaşlar bunlar videomuzdan bir şey. Kanalımıza abone olmuş Ersin isminizi böyle bir dahaki videoda okumamı istiyorsanız siz de arkadaşlar video beğenin ve kanalımıza abone olup yanına çıkan zil tuşuna tıklayın.
Hadi lan artık şu metal dedektöründen geç.
Ee, tamamdır polis bey, geçiyorum ya. Al geçtim, gördünüz mü, üstüne hiçbir şey yok. Woo, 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 woo.
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Lan bak her şeyi bırak yoksa seni vururum, duydun mu beni?
Aa, tamam tamam, her şeyi bırakıyorum. Of arkadaşlar, neyse şu silahı bırakmayayım arkadaşlar, kılıcı bırakayım. Ee, üstüne kılıç ve altın var. Tamamdır, bu kadar yeterli değil mi? Yerime geçebilirim.
Hayır, bir kez daha geçeceksin tekrardan.
Ne, bir kez daha mı?
Evet, bir kez daha geç bakalım.
Of ya, iyi tamam. Al geçtim işte polis bey, üstüne hiçbir şey yok diyorum size. Alın, gördünüz mü? Woo, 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 woo.
Lan nasıl yok, bak sen bana dalga mı geçiyorsun Gürol? Bak bu seni son kez uyarıyorum. Eğer bir kez daha üstüne bir şey çıkarsa seni yemin ediyorum ki vuracağım, duydun mu beni?
Of tamam tamam ya, al ya al. Silah vardı, al onu da verdim.
İyi, bir kez daha geç bakalım.
Al tamam, bir kez daha geçiyorum işte. Al hop geçtim, gördün mü? Hiçbir şey ötmedi.
İyi tamam, aferin. Şimdi geçebilirsiniz yerinize. Burası en güvenlikli hapishane. Buradan kaçmanız imkansız. Ha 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 ha.
Of ya arkadaşlar şuraya bakın. Her yerde arkadaşlar dikenler ve Allah lan kafama battı.
Dikkatli ol Gürol.
Allah arkadaşlar vallahi dikkatli olmamız lazım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burası mızraklı lav odası. Arkadaşlar buradan kaçmamız imkansız. Her yerde dikenler var, lazerler falan var ve lavlar falan var arkadaşlar. Buradan kaçmamız imkansız ya.
Evet Gürol, imkansız.
Ama buradan kaçmanın bir planını biliyorum ben.
Neymiş o? Söyle bakalım bana.
Bak korkunç öğretmen, görüyor musun? Burada bir tane havalandırma var. Allah bir dakika, diken batıyor.
Evet, havalandırmayı gördüm.
Bak şimdi bu havalandırma buradan çıkıyor. Ve benim üstümde bir tane tahta kılıç var. Görüyor musun?
Aa, tahta kılıç.
Evet, bu metal dedektöründe ötmedi, ötmedi çünkü tahta olduğu için. Şimdi sen polisi oyala, tamam mı? De ki polise çok yakışıklısın falan de. Yani ona aşık olduğunu falan söyle, tamam mı? Onu oyala, ben de o sırada bu havalandırmadan geçeceğim ve polisi öldürerek buradan kaçacağız, tamam mı? Anladın mı beni?
Tamam Gürol, anladım.
Hadi bakalım, şimdi onu oyalamaya başla.
Polis bey, siz bugün tıraş mı oldunuz?
Evet korkunç öğretmen, nereden anladın?
Çünkü çok yakışıklısın da. <laughs> Oradan anladım. Yani sen her zaman yakışıklısın aslında.
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Evet evet, ee, şey yakışıklı. Bana e, istesem numaranı verir misin?
Ee, ben öyle herkese numaramı vermiyorum.
Niyeymiş o?
Aha arkadaşlar tamamdır vallahi korkunç öğretmen görmüş olduğu gibi oyalıyor. Neyse arkadaşlar da bakalım. Şuradan şimdi şöyle kaçacağız arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle elimizi silahımızı alalım arkadaşlar. Hop şöyle aldık silahımızı. Hadi bakalım arkadaşlar kılıçla şimdi ikisini de öldüreceğim arkadaşlar. Hazır olun. Şunu şöyle kıralım bakalım. Hop işte budur.
Lan sen orada ne işin var lan? Ne işin var? Ne işin? Gel lan buraya. Seni şimdi öldüreceğiz.
Allah arkadaşlar hadi bakalım onları öldürmemiz lazım. Sen de gel bakalım şöyle. Seni de şöyle öldüreceğiz. Gel bakalım şöyle.
Oğlum işin bitti lan senin. Gel bakalım buraya. Senin işin şimdi bitti. Oo!
İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar hepsini öldürdük. Tamamdır. Korkunç öğretmen bekle. Seni şimdi oradan çıkaracağım. Arkadaşlar şöyle bilgisayara geçelim ve lazerleri şöyle bizim kapatmamız lazım. Hadi bakalım şöyle lazerleri şöyle kapatalım arkadaşlar. Hop tamamdır. Korkunç öğretmen hadi bakalım. Buradan kaçalım artık.
Evet Gürol, artık buradan kaçalım.
Evet arkadaşlar kaçmamız lazım. Hayır bir dakika. Kapının şifresi var. Bir dakika arkadaşlar, burada illa kapının şifresi olmalıdır. Aha bir tane kazma buldum. Bakalım bu neymiş? Burası boş arkadaşlar. Şöyle bakalım, burada bir tane demir kılıç buldum. Güzel, artık tahta kılıcı ihtiyacımız yok. Sonra bakalım burada ne varmış. Oha, burada arkadaşlar bir tane silah buldum. Çok güzel çok güzel arkadaşlar. Şu an durumumuz çok iyi valla. Bir tane Glock silahımız var. Şöyle arkadaşlar. Oo burada bir paralar var arkadaşlar. Şu paraları şöyle alalım bakalım. İki tane de altın elma var. Şunları alalım şöyle. Burada ne varmış? Aha kitap var arkadaşlar. Bakalım. Aha yirmi bir elli üç. Büyük ihtimal bu kapının şifresi.
Hadi Gürol o zaman. Neyi bekliyoruz?
Evet korkunç öğretmen gel beni takip et. Arkadaşlar şöyle e, yirmi bir elli üç. Evet arkadaşlar işte bu. Hayır burası neresi böyle?
Ha ha ha! Buradan kaçabileceğini mi zannettin?
Lanet olsun. Gürol, buradan nasıl çıkacağız?
Merak etme korkunç öğretmen bekle. Şimdi benim yaptıklarımı yap tamam, ama dikkatli ol. Eğer düşersen ölürsün çünkü her yerde dikenler ve lavlar var.
Tamamdır Gürol, senin yaptığını yapacağım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle şuradan şimdi şöyle bir geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah. Oh, oh. Arkadaşlar az kalsın öldük Allah. Hop tamamdır, buradan şöyle geçelim.
Ha ha ha! Öleceksin oğlum. Zorlama.
Bekle lan. Sen şimdi oraya geleceğim ve pataklayacağım seni.
İyi o zaman gel de potakla beni bakalım.
Bekle seni şimdi pataklayacağım arkadaşlar. Şöyle hop işte bu. Oh işte bu. Arkadaşlar şurada bir tane keskin nişancı var. O keskin nişancıyı şöyle öldürmemiz lazım. Bir dakika arkadaşlar şöyle şarjörümüzü dolduralım arkadaşlar. Tamamdır, şarjörümüzü doldurduk ve şunu şöyle öldürelim arkadaşlar. Al bakalım. Geber geber. İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Keskin, keskin nişancı öldürdük. Korkunç öğretmen. Şimdi beni iyi izle tamam mı? Arkadaşlar tamamdır. Şuradan şöyle hop hadi bakalım. Oh işte bu. İşte bu. Oh, az kalsın öldük. Hadi bakalım polis sen de şimdi gebereceksin.
Asıl ben şimdi geberteceğim seni. Ulan bak buradan eğer geri gitmezsen, geri hücrene dönmezsen seni kafandan vuracağım, tamam mı?
Sen beni vuramayacaksın çünkü çoktan ben seni vurmuş olacağım. İşte bu. İşte bu çalışkansı tamamdır. Çok güzel ilerliyoruz.
Gürol, arkandayım.
Aa korkunç öğretmen geliyorsun.
Evet.
Tamamdır ama dikkatli ol tamam mı?
Tamamdır, dikkatli oluyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şuradan da şöyle şuraya Allah. Tamamdır arkadaşlar, buradan buraya geçtik. Sonra arkadaşlar şuradan buradaki merdiveni atlamamız lazım. Şuradaki merdiveni şöyle atladık. Oh oh işte bu. Buradan da hop işte bu.
Tamamdır arkadaşlar, buraya da atladık bakalım. Burada bir tane kasa varmış. Kasayı şöyle açalım. Aha, burada kitap var arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu kapının şifresi arkadaşlar. Evet, iki tane kapının şifresi var burada. Neymiş bu kapının şifresi? yirmi üç yirmi üç. Hadi korkunç öğretmen sen de gel.
Geldim Gürol. Hadi kapıyı aç.
Tamamdır arkadaşlar, korkunç öğretmenle geldiğine göre şöyle kapıyı açalım. Şifresine bakalım neymiş arkadaşlar. yirmi üç yirmi üç. Şöyle arkadaşlar yirmi üç yirmi üç yazdık ve hop buraya geldik. İşte bu. Lan burası neresi böyle? Burası daha da zor.
Ha ha ha. Bu bölüme geçemeyeceksin. Çünkü buradan geçmek imkansız. Ha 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 ha.
Bekle lan, sen şimdi görsün kötü polis. Arkadaşlar şunu şöyle kıralım, tamamdır arkadaşlar. Burada diken vardı. Şu dikenleri de şöyle kırmamız lazım. Yoksa arkadaşlar vallahi birimize batar ve ölürüz. Tamamdır arkadaşlar, şu an önümüzde bir engel kalmadı. O yüzden şöyle hop iş. Oh be, vallahi arkadaşlar az kalsın öldük ya. Son anda tutundum.
Dikkat et Gürol.
Evet arkadaşlar, dikkat etmemiz lazım valla. Neyse arkadaşlar, şurada bir tane daha şey var. Şunu şöyle kıralım, tamamdır arkadaşlar. Oradaki dikeni de kırdık ve şuradan arkadaşlar çıkan bir tane diken var. Şuradan duvardan bir tane diken çıkıyor arkadaşlar. O yüzden şöyle diken almamız lazım. Hop tamamdır. Oh tamamdır arkadaşlar, güzel ilerliyoruz, güzel ilerliyoruz. Eğer şöyle yaklaşırsak Allah görmüş olduk gibi arkadaşlar diken batar ve ölürüz. Arkadaşlar o yüzden altın elmamızı yememiz lazım şöyle. Tamamdır, altın elma yedik. Hadi bakalım şöyle hop işte bu. İşte bu. Hop şuradan şöyle, buradan da böyle arkadaşlar, çok güzel. Bu neymiş? Burada bir tane kasa var ve kasada arkadaşlar bir sürü dinamit var. Evet hadi bakalım polis, senin sonun geldi. Seni aşağı atıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Hayır. Aa, gördün mü, tutundum. Aa!
<laughs> İşte bu arkadaşlar. Hayır bir dakika, burada diken var. Arkadaşlar bu dikeni atlatıp şuraya hemen geçmemiz lazım. İnşallah ölmeyiz çalışkansı. İnşallah. Oh Allah Allah, diken batıyor. Oh tamamdır. Oh be, buraya geçtim. Hadi korkunç öğretmen sen de gel. Hadi gel bakalım benimle.
Tamamdır Gürol. Geliyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar, buradan da şöyle şuraya atlıyoruz. Sonra şuradan da şöyle arkadaşlar. Sonra buradan da şöyle, Allah lan az kalsın öldük vallahi. Arkadaşlar şu dikeni şuradan şöyle kırmamız lazım. Tamamdır, bu dikeni buradan kırdık arkadaşlar. Sonra buradan da şöyle Allah. Burada diken var, duvarlarda dikenler var arkadaşlar. Tamamdır, şu duvardaki dikenlerden şöyle geçelim. Hop işte bu, işte bu. Sonra şuradan da şöyle, tamamdır arkadaşlar, buradan da geçmeyi başardık ve hop buraya. İşte bu.
Hadi Gürol. Çok az kaldı. Buradan kaçacağız.
Evet arkadaşlar, buradan kaçmayı başaracağız. Bakın bu kapının şifresi neymiş arkadaşlar? otuz iki elli altı. Şöyle arkadaşlar şuraya otuz iki ve elli altı yazalım ve işte bu. Lan burası neresi? Hayır, çıkmaz sokak.
Ha ha ha. Burada senin işini şimdi bitireceğiz. Gel bakalım buraya Gürol. Saldırın beyler, saldırın.
Allah arkadaşlar. <laughs> Hayır hayır, yapmayın yapmayın yapmayın. Ah ah arkadaşlar çok kötü vuruyorlar. Hayır öleceğim öleceğim. Gidin lan bakalım. Sen de git lan bakalım şöyle. Arkadaşlar ah ah, her yerime diken batıyor. Az kalsın arkadaşlar ölüyorduk valla. Neyse korkunç öğretmen gel bakalım. Bütün polisleri öldürdüm.
Geldim Gürol. Peki burası neresi? Çıkmaz sokak mı bu?
Evet arkadaşlar, burada bir tane bir şey var, bariyer var. Arkadaşlar bir dakika, dinamitleri buraya koyacağız ve patlatacağız.
Evet, dinamitleri koyup patlatman lazım.
Arkadaşlar bir dakika, dinamitleri şöyle koyalım ve şimdi arkadaşlar şu dinamitleri şöyle koyduk arkadaşlar. Hadi bakalım, Allah hayır, yere yat korkunç öğretmen. Arkadaşlar hayır bir dakika, patlayacak, yere atalım. Aha işte bu, patlattık. Korkunç öğretmen gel bakalım emne.
Gürol, evet kaçıyoruz kaçıyoruz.
Evet arkadaşlar kaçıyoruz valla. Hadi bakalım şu kapıyı da şöyle açalım. Aha çıkış. Vallahi çıkış yazıyor. Gel bakalım korkunç öğretmen. Arkadaşlar şöyle geçelim.
İşte bu. Burası asansör.
Başardık Gürol. Kaçmayı başardık.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki yukarı tuşuna basacağız ve tekrardan arkadaşlar yukarı çıkacağız. Buradan kaçacağız arkadaşlar. O zaman biz de artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şu anda ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videolardan birisine tıklarsan eğer dostum inşallah en çok istediğin şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım. Solda ve sağda çıkan videolardan birisine tıklarsan eğer inşallah en çok istediğin şey gerçekleşir. Amin. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.